Ve sonunda koydum. Neyse. En iyisi annemi aramak. Anne. Uyan abi. Abi abi abi. Ay ne oldu? Ha, abi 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 istiyorum sana. Git. Tamam, annemi aramak zorunda kaldım. Yoksa okula mı gitsem? Okula gideyim ya. Okula gitmek daha mantıklı. Ay, hayırdır be? Okula girmek için kart verin. Of tamam be. İlla kart mı vereceğiz? Neyse. Al şunu. Al. Gireyim mi? Gir gir. Ve o kadar da sakar olma. Abi seni yıktığım için çok özür dilerim. Sen düzelirsin değil mi? He, çok güzel düzelirim. Aa düzeldim. He, seni de yıktım. Hay hay hay. Abi sonunda düzeldim ya. Sonunda. Neyse ben gidiyorum okula. Goodbye. Bye. Oh be. Sonunda abilerden kurtuldum. Neyse şimdi böyle ne yapsam? Aa, görevli bile yok. Müdüre söylemem gerekiyor. Şöyle gideyim sen. Ay beni niye sabahın köründe uyandırıyorsun? Daha uyanık değildim. Ya bakın müdür bey. Ben sabahın köründe kalktım geldim yanlışlıkla. Okula geldim yani çok erken. Kardeşimin horlamasından uyandım ya. İçimdekileri saklayamayacağım. Konuşamıyorum. Neyse. Evet tamam o zaman. Yemekhanedekiler de uyuyor. Ne diyorsun? Çabuk çağır yoksa seni mahvederim. İyi, tamam küçük hanım küçük hanım tamam tamam. Hemen çağırıyorum. Adam ol. Hapise atarım bakın. Tamam tamam. Gel benimle. Çok geç arıyorum ama pardon yemekhanedir konuşamadım ya. Heyecandan pardon ama çok geç aradım. Şimdi gelmeniz gerekiyor. Bir öğrencimiz gelmiş. Gelmiş çok erken yani gelmeniz gerekiyor. Beni o da uyandırdı yoksa bizi tehdit ediyor yani. Gelin tamam mı? Tamam beyefendi, siz ne zaman isterseniz geleceğim. Pardon, benim iş arkadaşım erkek de. O yüzden beyefendi demeye alışmışım. Hanımefendi yani müdürümüz öyle desem daha iyi. Gelirim tamam mı? Gelirim. Gelirim. Tamam gelmene çok sevindim. Yuhuu. Geliyormuş bak yemekçi ve bütün öğretmenler. Ne? Şaka yapıyorsun. Şaka yapmıyorum.
Neyse. Ben gideyim en iyisi. Ay bu kız benim kafamı da karıştırdı. Şu tarafa gidecektim. Çok mutluyum. Gelecek gelecek. Ah, sen mi beni çağırdın bu saatte? Evet ya, yanlışlıkla çok soruyor. Beni bir daha bu saate çağıramaz. Pardon ama arkana geç. Ha, tamam tamam tamam. Hadi geç, ne istiyorsun geç.